Sarıldı süngüye Mehmetlerimiz.
Ondan sonra Malatyalı keklik. Bismillahirrahmanirrahim. İnne durumu nasıl?
Öyle doğmasaydı, dünya neye yarardı da güzeli olmasaydı. Dünya neye yarardı da güzeli olmasaydı. Nar tanesi tanesi de seviyorum merdanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Sürükleneceksin.
Çalar mı?
Türkiye. Sarıldı süngüye.
Burada neler oluyor? Burada maziden bir kesit, maziden bir müzik, geçmişe insanları götürüyoruz. Biz burada insanları, yaşayan anne, baba, nine, dede, orta kesim ve çocukları burada biz terapi ediyoruz. İnsanları buradan mutlu bir şekilde ayrılmasına bir vesileyiz, bir köprüyüz. Burada sosyal yaşamda kullanılmış her türlü araç, gereç, alet, edevat var.
Hayır, müzikal olarak hani dedik ya.
Müzikal olarak evet, burada bugüne kadar çıkmış hemen hemen bütün müzik aletleri, gramofondan, bir pick-up'tan, radyodan, lambalı radyodan, bir kasetçilere kadar hemen hemen her türlü var, alet var, her türlü gereç var. Bunları biz burada en güzel şekilde sergiliyoruz, çalışır hale getiriyoruz, tamir ediyoruz.
Bu da şimdi çalışmıyor. Bu mu dönüyor, o mu dönüyor? Ben bunu hangisini bilmiyorum ki. Bak. Döndermiyor. Baksana bantladığına göre bu döndermiyor.
Canana kıyılır mı, canana kıyanlar hakkın bulursa.
Burada çok güzel şeyler oluyor. Kahramanmaraş'ın en güzel, en nezih, en iyi bir ortamı burası. Burası sanat atölyesi diye geçiyor. Aslında sanat atölyesi değil. Burası sanat müzesi. Seni alıp geçmişe götüren bir müze. Taş plaklardan olsun, geçmişte gördüğün anneannenin, babaannelerin gördüğü, kullandığı eşyalar olsun. Anneannenin anneannesi de kullandığı eşyalarına kadar eşya görüyorsun burada. Taş plak eşliğinde günün stresini, yorgunluğunu atıyorsun. Huzur buluyorsun en kısacası. Şöyle bir etrafa baktığında ruhunu zenginleştiriyorsun, bedenini zenginleştiriyorsun ve kulakların pasını silip de öyle gidiyorsun buradan.
Kuru bir yaprak gibi.